Çok uzun zaman önce söz vermiş olduğum Mass Effect serisi inceleme videosunu artık çekmenin zamanı geldiğini düşünüyorum. Zira yazmış olduğum metin artık küf tutmaya, almış olduğum görüntü kayıtları eskimeye başladı. Lakin bu videoyu çekerken konuşabileceğim kimsem olmadığını fark ettim. Bu kadar köklü bir oyun serisi olan Mass Effect serisini incelerken yanımda kimsenin olmaması da enteresan. Tek başıma oynadım <laughs> herhalde bu oyunu. Ben de tek başıma o zaman incelemesini yapıp sizlere vermiş olduğum sözü tutmak istedim. Bu incelemede üç oyunun hikayesini temel olarak anlatacağım. Oynanış olarak ne gibi farklılıklar var onlardan bahsedeceğim. Son olarak da aralarındaki farkları ve en çok sevilen oyun hangisi onu bahsedip videoyu bitirmeye çalışacağım elimden geldiğince. O zaman Mass Effect serisinin ilk oyunu olan Mass Effect bir ile başlayalım. Serinin temel hikayesi Reapers olarak bilinen son derece gelişmiş bir makine ırkıyla yapılan mücadeleyi konu alıyor. Reapers'ların en büyük olayı da her elli bin yılda bir galakside kıyım yapıp bir döngü oluşturuyorlar. Ve yeni bir kıyım için harekete geçmenin zamanı geldiğinden dolayı Komutan Shepard olarak bizler de tüm seri boyunca bu kıyımı durdurmak için mücadele etmeye başlıyoruz. İlk oyunda Geth'lerin saldırısını durdurmak için gittiğimiz mekanda Citadel Konseyi'ndeki Saren'in etkinleştirdiği işareti dokunur ve geleceğe dair bazı görüntüler görmeye başlarız. Bu olaydan sonra da konseyin içindeki hainle ve Geth'lerle savaşmaya başlıyoruz. Mass Effect birin genel hikayesi bu konsept üzerine ilerliyor. Yani Geth'lerle olan mücadele ve bizim bu dokunduğumuz taşla beraber görmüş olduğumuz geleceğe dair görüntülerin neler olduğunu anlamaya çalışıyoruz. Ve bu şekilde hikayemiz ilerliyor. Serinin birinci oyun hikayesinin temelini anlattıktan sonra hemen ikinci oyunun da hikayesinin temelini anlatalım ve devam edelim diye düşünüyorum ben. İkinci oyunda komuta gemimiz olan Normandiya ile devreye gezerken bilinmeyen bir gemi tarafından saldırıya uğruyoruz ve tüm mürettebatımızı kaybediyoruz. Ana karakterimiz Shepard da The Illusive Man, çeviriye göre de asılsız adamın başında olduğu Cerberus tarafından kurtarılıyoruz. Bir süre bu ekip için çalışmaya başlıyoruz. Yine amacımız ilk oyundan bahsettiğimiz kıyım döngüsünün gerçekleşmeden önce Reapers'ları durdurmaya çalışmak. Tabii ki bu serüven ikinci oyunla da son bulmuyor ve son oyunla, yani üçüncü oyunla hikaye nihayete eriyor. Çünkü bir ve ikinci oyunda kıyım başlamadan önce yaşanan gelişmeleri durdurmaya çalışıyoruz. Yani daha kıyım başlamadan bunu durdurmaya çalışıyoruz ama başarısız oluyoruz. Üçüncü oyunda ise bu kıyım başlıyor ve başlayan kıyımı durdurmaya çalışıyoruz. Üçüncü oyuna da hikayemize devam edelim ve genel değerlendirmesini ondan sonra yapalım. İkinci oyun ardından tam altı ay geçmiş ve Reaper'lar döngüyü başlatmak için başta dünya olmak üzere birçok gezegeni istila etmeye başlamışlar. Artık döngünün son aşamasındalar. Döngüyü durdurmak için evrendeki tüm güçler tek bir komuta altına toplanmalı ve bu kıyıma son verilmelidir. Hikayede ilerlerken çok fazla yardımcı karakterle tanışıyor ve onları ekibimize dahil ediyor. Onlarla dünyanın ve galaksinin kurtuluşu için mücadele ediyoruz. Oyunda gerçekten çok fazla karakter var. Sırasıyla hepsini saymaya kalksak zaman yetmez ama birkaçını hatırlatmakta gerçekten fayda var. Çünkü hikayede çok önemli yere sahip olan karakterlerden bahsediyorum burada. Tüm serüven boyunca yanımızda olan Kaptan Joker, fırtınalı bir ilişki yaşadığımız Ashley, Cerberus sayesinde tanıştığımız Miranda, çok fazla faydasını göreceğimiz yapay zeka Eddie, çok sağlam bir karaktere sahip olan Samara ve daha sayamayacağımız birçok karakter. üç oyunda da birbirinden farklı insanlar tanıyoruz. Onların hikayelerine ortak oluyoruz, dertlerine derman oluyoruz. Karakter bağları çok güzel bir şekilde işlenmiş durumda oyunda çünkü. Her birinin hikayesi gerçek anlamda birbirinden farklı ve de özgün. Belki yan görevlerden zerre hoşlanmayan adam tüm karakterlerin görevlerini itinayla yerine getirdi. Bu sayede hem onları daha yakından tanıdım hem de onlarla daha güzel bağlar kurmaya başladım.
Bu arada genel hikaye sunumuna da değinmem gerekiyor. İlk oyun hikaye anlamında gerçekten güzeldi. Sunum kalitesi de başarılıydı. Yaklaşan bir tehlike var. Bu tehlikeyi durdurmak için kendi takımımızı bir araya getirip mücadele etmeye çalışıyoruz. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Sıkıntı şurada başlıyor. Bu hikaye anlatımı ikinci oyunda da üçüncü oyunda da aynı şekilde işleniyor. Tehlikeli bir düşman var. Hadi toplanalım bunu yok edelim. Abi sen zaten ilk oyunda ekibini toplamadın mı? Aç bir telefon gelsinler. Şimdi kalkıp ilk oyundaki ekip dağıldı abi, bilmiyorsan çok konuşma gibi eleştiriler gelecektir bana muhakkak. Gelmesin. Zira ekibin başına neler geldiğini gerçekten çok iyi biliyorum. Anlatmaya çalıştığım şey şu. Hem ikinci oyunda hem de üçüncü oyunda aynı hikaye sunumu var. Bu da beni fazlasıyla sıktı. Özellikle peş peşe oynadığın zaman bunu çok net bir şekilde görebiliyorsun. Özellikle üçüncü oyun hikaye sunumu noktasında bana göre çok kötüydü. Çünkü hikayenin artık nasıl ilerleyeceğini ve nasıl son bulacağını oyunu beşinci saatten sonra tamamıyla çözüyorum zaten. Ekipteki eksik elemanları takıma kazandıracağım. Onların sorunlarını çözeceğim ve kötü karakterleri patates edeceğim. Bu kadar. Bu tercih birinci ve ikinci oyunda gayet güzel geliyor kulağa ama üçüncü oyunda da aynı şeyleri yapmaya başlayınca sıkılıyorsun, bunalıyorsun. Çünkü ilk oyunda da, ikinci oyunda da ve üçüncü oyunda aynı şekilde hikaye ilerliyor. Ekibi topla, onların sorunlarını çöz, bir takım ol, düşmanları yen. Durmadan bu şekilde ilerlediği zaman oyun bir noktadan sonra seni sıkıyor ve artık ne olacağını da biliyorsun çünkü. Oyunun türünü hepiniz biliyorsunuz. Hatta R P G türünün en iyi örneklerinden bir tanesinden bahsediyoruz. R P G demek bol diyalog demek, bol seçenek demek, hikayeye yön vermek demek. Mass Effect serisinin üç oyununda da üç ana diyalog sistemi var. Öyle birbirinden çok farklı bir sistem kullanılmadı. İlk oyunun diyalog seçenekleri gayet basit ve etkiliydi. Yine seçtiğimiz seçeneklere göre oyunun bazı noktalarında hikayenin ilerleyişine doğrudan etki edebiliyorken bu da bir R P G oyununda istediğimiz ve aradığımız ve de olması gereken en önemli özelliklerin başında geliyordu. Seçeneklerinizin hikayeye etki ettiğini ikinci kez oynamadan da anlayabilmek gerçekten çok güzel bir duyguydu. Daha önemlisi üç oyunun da birbiriyle bağlantılı olduğundan önceki oyunlarda vermiş olduğunuz kararlar ikinci ve üçüncü oyunu etkilemesi, oynadığınız oyunda vereceğiniz kararları daha dikkatli vermeye yetiyor sizi. Tanıştığımız bir karaktere sırf tipini beğenmediğiniz için gıcıklık yapmak belki o oyunda belki devam oyununda başınıza farklı işler açabiliyor. Bunu birçok diyalog seçeneklerinde gördüm ve tecrübe ettim. Tabi bunun olabilmesi için bitirdiğiniz oyunun kayıtlarını devam oyununa da aktarmanız gerekiyor. Bu işlemi yaptığınızda misal ben ilk oyunu bitirdiğim gibi ikinci oyuna başladım ve ikinci oyuna başladığımda bana hem ilk oyun hikayesini özetledi hem de oyunda ilerlerken birçok kere bana bunu hissettirdi. Kısaca hani durmadan R P G oyunları arasında Mass Effect çok iyi diye övüp duruyorlar ya. Ha işte o gerçekten boşuna değilmiş. Yani bizzat deneyimlemiş biri olarak söylüyorum. Hani üç oyuna toplamda seksen saat falan oynadım. Hakikaten R P G türünde çok farklı bir yere sahipmiş Mass Effect serisi. Hani oynanış noktasında belki birçok oyuncuyu tatmin etmeyebilir ama hikayeye yön verme, seçmiş olduğunuz seçeneklerin hikayeye etki etmesi, birinci oyunda vermiş olduğunuz kararınızın ikinci oyunda etki etmesi, ikinci oyunda vermiş olduğunuz kararınızın üçüncü oyunda etki etmesi, hatta birinci oyunda vermiş olduğunuz bir kararın sonucunu üçüncü oyunda görebilmeniz gerçekten sizi çok mutlu ediyor ve bir R P G oyunu oynadığınızı, hikayeye yön verdiğiniz, evet bu benim kararımdan dolayı olduğunu hissetmek sizleri gerçekten mutlu ediyor ve R P G oyunu oynadığınızı hissedebiliyorsunuz. Oyunda hem devamlılık çok güzel sağlanmış hem hikaye etki etmesi tam manasıyla verilmiş durumda. Misal ekibimizden birisi birini öldürmeye çalışıyor ve tam o sırada ekranda bir işaret veriliyor. O sırada mouse'a tıklarsak Shepard devreye giriyor ve dur buna değmez boş ver deyip bunu engellemeye çalışabiliyor. Basit ama Oyuncuları kesinlikle etkileyen bir özellik. Peki bu bizim ne işimize yarıyor? İyi veya kötü bir karakter olup olmadığımızı etkiliyor. Oyunun sonunda verdiğimiz bu kararlar bizim karşımıza da net bir şekilde çıkıyor. İlerleyen hikayelerde ufak dokunuşlarla kelebek etkisinin nasıl oyunun sonuna etki ettiğini çok net bir şekilde görebiliyorsunuz aslında oyunun her bir sahnesinde. Gelelim oynanış kısmına. Evet, hepimizin bildiği gibi ilk oyun oynanış olarak gerçekten çok kötüydü. Kötünün de kötüsü diyebilirim hatta. Vuruş hissiyatı yoktu, oyunda fizikler yoktu, o yoktu, birçok şey yoktu oyunda. Ama işte R P G türünün olmasından dolayı kendisi oynatmayı başarmıştı. Özellikle ben Legendary paketini oynamıştım. Orada çok daha net görebiliyorsun oynanışın ne kadar tırt olduğunu. İlk oyun hem hissiyat olarak kötüydü, hem mekaniksel olarak kötüydü, hem kullanış bakımından kötüydü. Yani baştan aşağı kötüydü. En basitinden bir silahın kullanımı bile sizi tilt edebiliyordu. Düşmanlar mermilere zerre tepki vermiyor. Yapay zeka Allah'a isyan etmiş de çarpılmış gibi davranıyor. Koşarken ateş bile edemiyorsunuz ya da daha bir dünya şey diyebilirim oynanış kısmına. Tabi bunların hepsi ilk oyun için geçerli. Az önce de dediğim gibi yani remaster versiyonu oynadığım için bu mekaniksel sıkıntılar senin gözüne öyle bir batıyor ki yani artık gözün kanamaya başlıyor. Böyle resmen oyun ben kötü bir mekaniğe ve oynanışa sahibim diye bağırıyor, böyle isyan ediyor yani. O derece kötü yani. Gelelim hemen ikinci oyuna. Bazı devam oyunları hakikaten kendisinden bekleneni çok fazla veriyor ve serinin en iyi oyunu olmaya başarıyor. İşte Mass Effect iki de bunlardan bir tanesi. İkinci oyunda artık oyuna nasıl müdahale etmişlerse tüm sorunlar adeta sihirli bir değnek değmiş gibi bir anda yok oldu. Çok daha rafine edilmiş oynanış, daha pratik, daha kullanışlı ve daha hızlı mekanikler. Hakeza ilk oyun ağırlığı bir kenara bırakılmış ve aksiyona çok daha fazla önem verilmiş. Birçok kişi bunu eleştirdi aslında. Hani bu oyun bir R P G oyunu, bu kadar mekaniksel yeniliğe gerek yoktu, bu kadar oynanışı, bu kadar aksiyonu yükseltmeye gerek yoktu falan diye ama benim gibi R P G oyunlarına uzak olan oyuncular hem de ilk oyunun kötü olduğunu net bir şekilde gören oyuncular, hele ki oyuncuya bu aksiyonu aktarmada başarılı olunca çok daha keyifli bir oyun görmüş olduk aslında. İkinci oyun neredeyse tüm övgüleri tek başına topluyor ve serinin göz bebeği haline geliyor. Mass Effect için sabahtan akşama kadar metiye dizebilirim yani. Mass Effect iki gerçekten göz bebeğimiz. Tek başına bir kahraman. Mucizevi bir yaratılış. Bambaşka bir seviye. Başka bir dünya o ya. Başka bir şey o. Gerçekten başka bir şey. Lakin üçüncü oyunda nedense oyunun işini etmişler yine. Lan oğlum başardığınız bir şeyi nasıl tekrardan başaramıyorsunuz? Ben bunu gerçekten anlamıyorum. Hani devam oyunlarının bu üçüncü oyun handikapı nedir? Ben gerçekten anlamakta güçlük çekiyorum. Genel anlamda kötü değil ama ikinci oyunun verdiği o tokluk hissini ben bir türlü alamadım üçüncü oyunda. Belki üç oyunu peş peşe oynadığım için ve toplamda da seksen saat gibi önemli bir vaktimi harcadığım için belki bir doymuşluk hissinden kaynaklı da olabilir, bilmiyorum ama ikinci oyunun beni etkilediği gibi bir etki bırakmadı üzerinde. Yani değişik bir yapaylık ve basitlik vardı oyunda. Yani tarifi zor. Hissiyat meselesi biraz belki de. Yani bazı şeyi anlatmak gerçekten çok zor ama şunu net bir şekilde söyleyebiliyorum. Hani ikinci oyun üçlemenin içerisindeki en iyi oyun. Üçüncü oyunun belki de bu kadar gözüme batmasının sebebi ikinci oyunun çok iyi olmasındandır. Bilemiyorum ama ikinci oyunda almış olduğum etkinin yarısını üçüncü oyunda alamadım. Hatta belki onda birini bile alamadım diyebilirim net bir şekilde. Oynanış kısmından bahsederken üç oyunda da yanımızda olan yardımcı karakterden bahsetmemiz gerekir. Zira oyuna ve oynanışa, hatta hikayeye bile etki eden bir konu bu. Gerek ana hikayede tanıştığımız, gerekse yan hikayelerden tanıştığımız karakterleri ekibimize dahil ediyor.
ve onların yeteneklerinden faydalanabiliyoruz. Kimisi menzilli silahlarda etkiliyken, kimisi teknik anlamda başarılı, bazısı organik düşmanlara karşı daha etkiliyken, kimisi inorganik olarak tabir edilen uzaylılara karşı daha fazla hasar verebiliyor. Bununla beraber hem kendi karakterimizi hem de yanımızdaki karakterin yeteneklerini geliştirebiliyor ve daha etkili hale getirebiliyoruz. Bu yetenekler de öyle göz ardı edilebilecek yetenekler değil aslında. Yani öyle ki zaman yavaşlatma yeteneğini geliştirdiğinizde oyunu kısa süreliğine Max Payne'e bile çevirebiliyorsunuz. Yani o kadar önemli yetenekler var oyunda aslında. Bununla beraber silahlarımızda buz ve ateş eklentisi yapabiliyoruz. Alan hasarı veren bombalar kullanabiliyoruz. Düşmanlarımızı dondurabiliyoruz ve bunun gibi gerçekten çok fazla yeteneklerden bahsediyorum. Yanımızdaki karakterlerle de kendi yeteneklerimizi kombolayıp çok daha etkili bir oynanış ortaya koyabiliyoruz. Oyun içinde basit komutlarla ekip arkadaşlarımızdan daha fazla faydalanabiliyoruz. Genelde bu komutlar sağa sola konumlandırmak ve özel yeteneklerini kullandırmak gibi komutlar oluyor ama bu komutlar basit gibi görünse de üzerinize gelen düşmanların dikkatini dağıtmak ve direkt saldırı yapmak için size çok güzel bir zaman aralığı ve fırsat veriyor. Hem dönemine göre hem de şu an baktığımızda da bunlar sizi tatmin eden gelişmeler aslında. Ayrıca ekipteki bazı arkadaşlarla aranızı iyi tuttuğunuzda farklı yakınlaşmalar da oluyor. Onu da hafiften söyleyeyim, hani belki hani lazım olur. Dipnot yani. Bununla birlikte silah ve ekipmanlarımızı da geliştirebiliyoruz. Oyun içerisinde topladığınız paralarla veya satılabilir eşyalarla bu geliştirmeleri yapabiliyorsunuz. İlk oyunda yanlış hatırlamıyorsam sadece görevlerden elde edebiliyorduk bu parayı. İkinci oyunda galaksi içerisinde dolaşıp gezegenleri sondalayıp onların kaynaklarını kullanarak geliştirme kaynaklarını elde edebiliyorduk. Ki bu olay benim oyunda en çok vakit harcadığım yerlerden bir tanesiydi. İkinci oyundan bahsediyorum. Bir ara oyunu bıraktım. Galakside ne kadar gezegen varsa hepsini sondalayıp sömürmeye başladım. Yani Amerika yanında halt etmiş. Yani öyle bir sömürgecilik zihniyetine büründüm birden. Hani kendimi kaybettim. Evet, çok basit bir olay ama mobil oyun gibi. Yani bir giriyorsun kaynak toplamaya, yeminle çıkamıyorsun. Ama gel gör üçüncü oyunda bunu bile değiştirmişler. Bunu bile bozmuşlar abi. Abi niye, bunu niye bozuyorsun ya? Ya yine topladım mı topladım ama yani ikinci oyun bu konuda çok daha iyi ve çok daha oyuncuya keyif veren bir yapısı vardı açıkçası. Şimdi serinin ilk oyununa bir dönelim. İlk oyuna bir dönelim ve şu herkesin durmadan bahsettiği bir araç var. Böyle lanet ettiği bir araç. Mako'dan bir bahsedelim değil mi? Bu aracı oyuna kim koymuş? Hangi kafayla koymuş anlamak gerçekten zor. Bir araç kullanımı bu kadar mı kötü olur arkadaş? Hiç koymasan ne olurdu? Yani gerçek anlamda oyuncuyu tilt eden bir yapısı vardı. Ne adam gibi kontrol edilebiliyor, ne adam gibi özelliği var. Sırf koymak için koydukları o kadar belli ki. Neyse ki devam oyunda bu aracı tamamen ortadan kaldırdılar da yerine biraz daha kullanışlı olan M kırk dört adında bir aracı getirdiler. Biraz daha rahatladık. Bu araçla da bazı gezegenlere inip yan görevleri daha rahat yapabiliyorduk. Sonunda ise tüm bunlardan çok daha iyi olan bir Atlas isimli robotu kullanabiliyoruz. Bu gerçekten ikisinden de çok daha iyiydi. En azından hem kullanışlı hem oyuncuyu daha fazla tatmin ediyor. Bu bahsetmiş olduğum araçla bu Titanfall'daki robota biniyorsun ve onu kontrol ediyorsun. İlk iki oyundaki araçtan çok daha iyi ve eğlenceliydi açıkçası. Konuşulacak daha çok şey var tabii ki ama bu videonun amacı detaylı bir inceleme yapıp sizlere sıkmak değil. Böylesine önemli bir oyun serisi oynamanıza vesile olmaya çalıştım sadece. Halihazırda Game Pass nimetiyle bedavaya Oynayabileceğiniz, hatta Türkçe yama kurup daha da zevkli oynayabileceğiniz oyunlardan bir tanesi bu. Videodan da anlayacağınız üzere ikinci oyun genel kitlenin beğenisini aldığı gibi benim de hayranlığımı kazanmış oyunlardan bir tanesi oldu. Yapmış olduğu yeniliklerle birlikte kendi çıtasını ve kalitesini çok iyi bir seviyeye çıkardı. Gerek aksiyon sekanslarıyla gerek R P G unsurlarıyla isminin hakkını fazlasıyla veriyordu. İlk oyunun teknik anlamdaki yetersizliklerinden, üç oyunun da hikaye sunum stilinin aynı olmasından ve bundan duyduğum rahatsızlığı zaten dile getirmiştim. Ama tüm bunlara rağmen seri kendisini oynatmayı gerçekten başarıyor. Sizler de eğer güzel bir R P G oyunu oynamak istiyor ve hala bu oyunu oynamadıysanız kesinlikle tavsiye ederim, pişman etmez. Soran olursa şimdiden söyleyeyim, kesinlikle oyunu sıralamasına göre oynayın. Çünkü hayvan gibi birbiriyle bağlantılı bir oyun. Hikaye bütünlüğünü anlayabilmeniz ve önceki oyunlara yapılan göndermeleri daha iyi anlamanız ve oyundan daha iyi keyif alabilmeniz, hikayede ilerlerken vereceğiniz kararlara etki edebilmesi açısından önceki oyunları oynamanız kesinlikle önemli. Dediğim gibi ilk oyun sizi zorlayacaktır oynanış noktasında ama ikinci ve üçüncü oyun gayet başarılı ve iyidir. O yüzden oyunu sırasına göre oynamanızı şiddetle de tavsiye ederim. Kapatmadan önce çok kısa oyunun genel başarısından bahsedip videoyu öyle sonlandırmak istiyorum. Çünkü bazı bilgiler gerçekten çok dikkatimi çekti. Özellikle Mass Effect serisinde toplamda doksan ses sanatçısı kullanılmış. Toplamda beş yüz kırk altı karakter seslendirilmiş ve yirmi beş bin satır seslendirme yapılmış. Bu gerçek anlamda bahsedilmesi gereken detaylardan bir tanesiydi. Bundan neden bahsediyorum? Çünkü oyuna verdikleri değerin bir göstergesidir bu durum. Bu özverili çalışma hem satış rakamlarıyla hem de almış olduğu ödüllerle kendisini ispatlamış durumda aslında. Mass Effect bir ilk çıktığı haftalarda bir milyon satış rakamına ulaşmayı başardı. İkinci oyun ise ilk haftalarda iki milyon satış rakamına ulaştı. Seri genel anlamda on beş milyona yakın bir satış rakamına ulaşan önemli oyun serilerinden bir tanesi oldu. Bunun gibi birçok başarı da devamında geldi. Serinin son oyunu olan Andromeda hakkında en ufak bir bilgim yok. Gerçekten linçlenmeyi hak edecek ne yaptı ne yapmadı bilmiyorum. Onun dışında hakkında en ufak bir yorumda bulunmak da istemiyorum. Ama belli ki bir haltlar karıştırmış. Onu da belki bir başka videoda değerlendiririz diye düşünüyorum. Zor da olsa tek başıma da olsa Mass Effect serisini incelemenin vermiş olduğu mutlulukla artık videoyu kapatabilirim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sürçülisanım olduysa da affola. Uzun bir metin oldu çünkü. Unutmayın ki oyunlar özel bir nesnedir. Kişiden kişiye farklılık göstermesi de gayet doğaldır. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar oyunla kalın.